Türkiye'de bulunan Anadolu topraklarının tamamı bir deprem bölgesi. Fay hattının bindirme zonu dediğimiz kesiminde oluşturmaktadır. Yani şu kesişme bir Doğu Anadolu fay hattı, burada da Kuzey Anadolu fay hattının Bingöl Karlıova'da birleşmesi sonucunda olduğu gibi tamamı Bingöl'den aşağıya kadar olan kısım, Malatya'ya kadar olan kısım depreme maruz kalacak bölgelerden oluşmaktadır. Bizim Doğu Anadolu fay hattıyla Güneydoğu Anadolu bölgesinin Bitlis-Zagros kuşağında bulunan bindirme hattının kesişmesi sonucunda tüm Güneydoğumuzun sınırları Bingöl Karlıova'ya kadar ileriye itmesi sonucunda bir değişim söz konusu olmakta ve bu değişim sayesinde sıkışma rejimi oluyor. Bu sıkışma rejimi sonucunda da fay hatları kırılmaya maruz kalıyor. Olması münasebetiyle bizim sürekli bu konuda hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Anadolu toprakları yaklaşık olarak yirmi iki milyon yıl önce Arap blokunun Anadolu bloklarına çarpması sonucunda bir sıkışma rejimi söz konusu olmuş. Sıkışma rejimlerinin başında bir tanesi de sizin bahsettiğiniz gibi Doğu Anadolu fay hattıdır. Bu nereden başlıyor? Hatay'dan Adıyaman ve Malatya üzerinden Bingöl'e erişmektedir. Bingöl Karlıova dediğimiz kesimde, Bingöl Karlıova dediğimiz kesimde ayrıca Kuzey Anadolu fay hattı dediğimiz hatla birleşip Karadeniz boyunca Karadeniz bölgemizin alt sınırından birleşerek Marmara Denizi'ne kadar devam etmektedir. Bir de bu Bingöl'deki sıkışmayı oluşturan ikinci bir parametre ise Doğu Anadolu boyunu sınırını, e, sınırı boyunca devam eden bir bindirme kuşağımız var. Bu bindirme Bitlis-Zagros kuşağı deniliyor. Ha, İran'a kadar devam eden, o da işte Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Dolayısıyla sürekli bir hareket söz konusu olduğu için Arap bloku da bir sıkıştırmaya maruz bıraktığı için Anadolu topraklarını dört santim sürekli her sene düşünebiliyor musunuz? Kütleyi ileriye itmesi sonucunda ciddi bir enerji açığa çıkıyor. Bu enerjilerin açığa çıkması sonucunda da fay hatlarımız kırılıyor. Şu anda en tehlikeli bölgelerimizden bir tanesi de Bingöl alanı ve çevresi bulunmaktadır. Hem Bitlis-Zagros kuşağının hareketi söz konusu, bir de Doğu Anadolu fay hattının da enerjiyi boşaltması söz konusu olabilir. Bu olum sonucunda da Bingöl ve çevresindeki bütün bölgelerde deprem olma olasılığı fazla görünmektedir.
Ee, Bitlis-Zagros kuşağının sıkıştırılması sonucunda da gerilmelere açık ve depreme maruz kalacak alanların başında bulunmaktadır.
Yani onu kestirmek mümkün değil. Fakat önümüzdeki süreçte tabii ki altı şiddetinde de olabilir, çok uzun gelecekte yedi şiddetinde de olabilir ama çok büyük deprem şiddetinde beklemek şu an için belki enerji boşalımları gerçekleştiği için Biraz zor olabilir ama depremi bildiğiniz gibi bizim kestirmemiz mümkün değil. Yani ne zaman, hangi tarihte olacağı ve hangi bölgede olacağını kestirmek mümkün değil ama yoğun bir enerji birikimi Doğu Anadolu fay hattı boyunca birikmiş durumda.
Ölen insanlarımız oldu, kayıplarımız oldu ve yıkım söz konusu oldu. Şu anda da bu Bingöl ve çevresinin
Şunun üzerinde de çıkabilir. Son bir haftada Bingöl'ün kuzeyinde yer alan Kiğı ilçesi, şurada görüyoruz, çevresinde bir deprem etkinliğinin olduğu görülüyor. Bu depremlere baktığımız zaman dört tanesinin dördün üzerinde büyüklüğe sahip olduğunu görüyoruz. Kuzeyde Yedisu segmentinin bir sismik boşluk olarak durduğunu biliyoruz. Uzun zamandan beri deprem üretmemiş, deprem tekrarlanma aralığı olarak bilinen zamanı aşmış. Bir de güneyde Palu ile Bingöl arasında kalan Doğu Anadolu fay zonunun bölümü üzerinde de uzun zamandır deprem meydana gelmediğini biliyoruz. Ee, ve büyük e, dediğimiz, yani daha doğrusu yıkıcı etki meydana getirebilecek altı buçuğun üzerinde depremler bu fayların üzerinde beklemek gerekir diye değerlendirmek mümkün olur. Burada problem olan, olabilecek, yani büyük deprem üretebilecek faylar şimdiki depremlerin meydana geldiği bölgenin kuzeyinde, burada gördüğümüz Yedisu segmenti diye adlandırılan Erzincan'ın hemen doğusunda Üzümlü ile Yedisu, segme, Yedisu e, ilçesi arasında Bingöl'ün şurada gördüğünüz kırmızı çizgiyle uzanan, üzerinde Yedisu segmenti yazılan e, bölüm. Yine riskli olarak görülen bir başka bölge Bingöl ile güneybatıya doğru Elazığ'ın Palu ilçesine doğru olan kısım. Palu ve Bingöl arasındaki bölüm. Bir diğeri de az önce sözünü ettiğimiz Kuzey Anadolu fayı üzerinde gördüğümüz bölüm. Maraş ve Elazığ deprem örneklerinden Kiğı civarındaki depremlere gelecek olursak bunların büyüklüklerinin dört buçuk civarında olduğunu görüyoruz. Karlova civarında iki bin yirmi Haziran ayında meydana gelen en büyük depremin de beş virgül yedi büyüklüğünde olduğunu dikkate aldığımız zaman fazla bir enerjinin birikmediğini bu faylar üzerinde, kısa faylar olduğunu, dolayısıyla yıkıcı deprem üretme potansiyellerinin düşük olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu faylar üzerinde meydana gelebilecek depremlerin çevre illerde, yerleşim alanlarında hissedilmesi de e, Maraş ve Elazığ depremleri gibi fazla olmayacaktır.
Şimdi son günlerde e, Kiğı bölgesinde, haritamızda Kiğı burası, Kiğı Adaklı arasında depremler gerçekleşiyor. Şimdi bu Bingöl ve çevresinin e, fay haritası. Burada Bingöl tam şurada, haritanın kenarında kalmış bu haritada. Yedisu kuzeyde, şurası Karlıova. Depremleri adresleyebileceğimiz faylar çizilmemiş durumda. Güney fayı burada, Açık Güney fayı, yani iki bin on beş depremini üretmiş olan Açık Güney fayı, iki bin on beş beş nokta dört büyüklüğündeki Açık Güney kırığının, e, kırığı ile iki bin yirmi bir yılında gerçekleşmiş olan Perisuyu depreminin kesişim alanında gerçekleşiyor. Şimdi bu alanda olan depremlerin biz dört buçuk büyüklüğüne kadar yaklaştığını biliyoruz. Fakat bundan sonra bu bölgede bu büyüklük artacak mı, daha büyük bir deprem olacak mı konusundaki cevabımız maalesef, e, bu faylarda henüz keşif, keşfedildiği için, e, yanıtımız yok. Bilmiyoruz bu durumu. Bu bölgede peki ne büyüklükteki depremler bekleyebiliriz? Bu sorumuz bu. Şimdi bu soruya baktığımızda aslına bakarsanız bu bölge işte demin söylediğim gibi yaklaşık, e, beş altı yılda bir beş beş buçuk büyüklüğünde bir deprem üret-, üretiyor çeşitli faylarda. Su düğünü fayında iki bin üç yılında, e, e, hemen hemen işte bu faylara benzer bir fay bu. Su düğünü fayında iki bin üç yılında altı nokta dört büyüklüğünde bir deprem gerçekleşti. Ee, dolayısıyla bu bölgede belki de altı civarı depremleri beklemek gerekir. Barajların depremle olan ilişkisi Türkiye'de en iyi olarak aslına bakarsanız Atatürk Barajı'nda çalışıldı. Orada Atatürk Barajı'ndaki su değişimlerinin, e, o bölgedeki bazı faylardaki deprem aktivitesini değiştirebileceğine dair bir yayın yapıldı. Su kütlelerinin değişimi aslına bakarsanız, e, kabuk üzerinde, yer kabuğu üzerinde basınç değişimlerine sebep olduğu için, e, fayların aktive olmasına neden olabiliyor. E, ancak, e, bununla birlikte buradaki Özlüce Barajı'nın su kütlesi çok büyük bir su kütlesi değil. Yani bir Atatürk Barajı ile bir Keban Barajı ile karşılaştırabileceğimiz su kütleleri değil bunlar. Dolayısıyla bu su kütlesinin, e, kabuktaki yük değişimine neden olup olmayacağına dair bir şey söylemek, yani oluyor demek çok büyük spekülasyon olur. Çünkü su kütlemiz çok ufak. iki bin yirmi üç depremlerinden sonra bu bölgeye, yani aslına bakarsanız Kahramanmaraş'tan oldukça uzak olan, yaklaşık üç yüz dört yüz kilometre uzaklıktaki bu bölgeye de stres transferleri olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili de makaleler yayınlandı Boğaziçi grubu tarafından. Dolayısıyla bu bölgede depremler olması için bizim, e, Özlüce Barajı'nın, e, yaratacağı minnacık bir, e, kabuktaki yük değişimine ihtiyacımız yok. Şu konuda, e, dikkat çeken kişiler haklı. bin yedi yüz seksen dört yılından beri bu fay zonu üzerinde bir deprem olmadığını, e, biliyoruz biz. Dolayısıyla burasının bir sismik boşluk olduğunu biliyoruz. Ancak e, gerek Yedisu fay zonu ile Doğu Anadolu fay zonunun, e, arasındaki deformasyon bölgesinde, yani Kiğı, Yayladere, Sancak gibi ilçelerimizin bulunduğu alanda Yedisu fay zonundaki tehlike yeteri kadar anlaşıldı. Bunu kamu kurumları da kabullendi. Buna yönelik in-, önlemler de alınıyor. Deprem master planı yapılıyor örneğin.